Link Eren'den herkese selamlar gençler. Arkadaşlar bu çok güzel videomuza karşınızdayım. Evet, bugün sizinle beraber The Classrooms'un ikinci bölümüyle karşınızdayım. Biliyorsunuz ki ilk bölümümüzde bayağı bir değişik şeyler yaşamıştık. İzlemeyenler de ilk bölümü izlerlerse çok sevinirim. Çok izlenmedi arkadaşlar ama ben yine de bu videoyu çekmeye karar aldım arkadaşlar. Her neyse, videomuza geçmeden önce kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirimleri tüm olarak işaretleyin. Bu videoda sizlerden şöyle gençler bir yirmi dört like bekliyorum. Eğer yirmi dört like gelirse çok sevinirim. İnşallah bu video izlenir, patlatırsın arkadaşlar. Like atmayı ve arkadaşlar abone olmayı unutmayın diyelim. En son böyle bir yerde kalmıştık arkadaşlar, biliyorsunuz ki The Bedrooms diyordu hatta. E, banyo demek galiba arkadaşlar Türkçesi de. Mikrofonumuz hala dinleniyor. Dur, pilimiz bitmiş arkadaşlar. Hemen şu pili de bir şey yapayım. F'ye bastık arkadaşlar. Şimdi ben bir sessiz mi olsam acaba abi? Ne yapsak? Ee, hemen üstüme bir şey atmaz değil mi? Orada bir şey mi var? Bir saniye. Aha. Exit diyor baba. Gidiyorum. Gidiyorum ben o zaman. Exit diyor çünkü. Oğlum bak, şuradan önüme bir şey fırlarsa hiç iyi şeyler olmaz. Orada bir şey mi vardı? Aa, sesler gelip gelip duruyor abi. Korkmaya başladım. Oyun ne oluyor bismillah. Oyun herhalde kendine gelmeye falan çalışıyor. Anlamadım. Ee, galiba burası çıkmaz sokak arkadaşlar. Ve acayip sesler gelip gelip duruyor abi. Bak. Bir şey var abi burada. Bir şey var. Kesinlikle bir şey var abi. Bismillah. Oh! Nerede nerede? Oh! Bir şey geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor. Vallahi billahi bir şey geliyor. Tamam, sakin. Bir şey geliyor oğlum, o ne? O ne lan? Oo, oo, oo. Gençler bu ne? Hayır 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 hayır, görmedin görmedin görmedin. Hey. El feneri dur, açıkmış. Tamam, sakin sakin sakin. Gelemez gelemez arkadaşlar, bizi yakalayamaz. Yakalayamaz. Gelemez. Hayır hayır hayır, gördü gördü gördü, kalk. Evet, bir yere geldim şu anda, bunu ne yapacağız, çevireceğiz mi? Ha, şöyle çevireceğiz. Dur, nasıl yapacağız? Hah, yaptım. Geliyor. Allah'ım geliyor. Dur. Sakin sakin sakin. Burada. Oh! Hayır! Hayır! Buradaymış. Arkadaşlar şu anda bir yer keşfettim. Bir saniye ama arkadaşlar olayı şimdi anladım.
Hmm. Maybe there's a way to raise the water level.
Bak bizim eleman da konuşuyor. Şimdi e, o biz şeyi açmıştık ya bir tane. Onu tekrardan açacağız. Bu su yükselecek ki biz buradan geçebilelim karşı, oradan da çıkışa varabilelim. Şimdi peki orayı nasıl bulacağız?
Ve canavar şu an büyük ihtimal buralarda bir yerlerde. Sesi geliyor çünkü. Yani işimiz bitti bizim kısacası. Ben bu yeri kesin unuturum bir de. Burayı bulması da var. Sıkıntı bir bölüm olacak yani bizim. Şu anda canavara sesleneceğim ve gideceğim. Hey! Hey dostum! Neredesin? Canavar! Canavar! E gelmezsen gelme, ben gidiyorum. Hadi Allah'a emanet ol, ben gidiyorum kral. Evet, sonunda bitirdik arkadaşlar. Vallahi çok zorlayıcıydı ya. Çok zorlayıcıydı ama hallettik arkadaşlar. Woo! Şimdi geldik. The Dark Rooms diyor gençler. Abi karanlık oda galiba. Türkçesi de. Ee, karanlık oda biraz beni ürkütüyor arkadaşlar. Ne oluyor? Abi o ne? Abi bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Kapıyı aç, kapıyı aç. Allah'ım. Woo! Biraz ürpertici bir şey var şu an arkamda. Oh. Oh hell no. Galiba kaçtım arkadaşlar. Burada bir şey var.
Holy shit. If I step in there, I'll get fried.
Ha.
I cut the power off somehow.
Yokum. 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 Kapıyı açamaz bu arada değil mi? İnşallah açamaz. Şu an nerede? Dışarıda mı? Oo, direkt orada abi. Tamam. Oh! Hayır, hayır, hayır. Kapıyı kırabiliyormuş. Oh my god. Yok. Sana yokum diyorum dostum. Konunu. Geliyor. Şurası bizim havuz. Şuradan gitsem ne olur? Kork korkmaya başladım ya. <laughs> Bu tür oyunlar gerçekten tüylerimi dik diken diken ediyor abi. Bu tür oyunlar. Ben buradan geldim zaten. Yanlış yere geldim. Şimdi e, elektrik nerede olur? Elektrik odası ne olur? Nerede olur? Peki ya. Elektrik odası. Ananı! Oğlum bu ne? Bebek de var burada ve arkamda şu an büyük. Ve geliyor şu anda galiba. Aa, bebek ne alaka ya? Ve geliyor mu? Allah dur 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 sakin. Bebek gelme. Bebek. Evet, şu anda galiba gençler elektrik odasını bulduk.
This'll cut the power, but that means all the lights are gonna be off.
Tamam. Abi elektriği kestik ama şimdi sıkıntı olmaya başladık işte. Bu kardeş yine gelir. Bebek de var oyunda bir de. İlk bölümde e, gelen bebeğimiz de var. Abi bebek de geliyor. Uhu. Yokum yokum yokum. Gelme gelme gelme. Yokum çünkü. Yokum. Gelmesem mi bebek? Bebek. O abi bizim eleman da geliyor. Bebek de geliyor. Gülerek geliyor bir de. Gülerek geliyor. Gelme. Hayır. İstemiyorum, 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 istemiyorum. Bu arada nereye gideceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Şu an dümdüz basıyorum öyle. Rastgele dümdüz basıyorum. İnşallah önüme direkt çıkar. Buradan kurtulmak istiyorum sadece. Nereye geldim ben gene ya? Öf, yanlış yere geldim galiba. Arkadaşlar. Eleman burada. Eleman burada.
Görmeyelim elemanı. Allah belanı. Evet, buldum şu anda arkadaşlar, havuzdan geçtik. Şu anda başka bir yere geldik. The Pool Rooms. Allah'ım, rahatlama seansına geldik arkadaşlar. Bugün şu an burada rahatlayabiliriz. Friends, arkadaş. Soru işareti var bir de. Ses mi var? Ve burası niye bu kadar karanlık? Bilmiyorum. Abi yemin ederim bir şey yok değil mi? Bak valla bırakırım şu an burada. Oha, neredeyiz lan biz? Çok değişik bir yerdeyiz lan. Pool Rooms'tayız da. Böyle... Oh! O neydi? Bir şey mi vardı? Buraya gireceğim ama korkuyorum. Dur, el fenerini açayım. Girsem mi? Gireyim ben buraya. Oğlum şu an var ya, altıma yapabilirim bak. Şuradan bir şey gelsin, altıma yaparım. Ben şuradan bir pilimi alarak devam etmek istiyorum. Şu ne işe yarıyor bilmiyorum arkadaşlar. Toplamayacağım ben bunları ya. Ne işe yaradığını bilmiyorum çünkü. Ee, tamam, sakin bir şekilde ben şu... Aha, yine ne oluyor? Ne oluyor? Şurada bir şey var. Oraya bir gidesim geldi. Şöyle eğilip hoppala. Anam, nereye geldik? Selamünaleyküm. Aa, bir tane mas şey aldık. Maske aldık. Aşağısı çok güzel. Devam. Şuradan bir daha ineceğiz herhalde. Hemen inelim. Hoppala. Aa, eleman burada. Hey. Oh! O ne lan? Az önceki şey neydi? Bilmiyorum ama ee, bayağı bir korkutucuydu. Bak size yemin ederim bayağı bir korkutucuydu. Abi yemin ederim hiçbir şey yok ki ya. Vallahi bir şey yok ki burada. Hayır, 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 hayır. Sakin, sakin, sakin. Hey, hey, hey. Yaratık, yaratık yürü git. Yürü git. Yok arkadaşlar, ben bu oyunu burada bırakacağım herhalde, bilmiyorum. Çok e, bu videoyu beğenirseniz ve aboneler güzel bir şekilde gelirse devam etmeye çalışacağım ama söz vermiyorum arkadaşlar. Şu an tüyler tiken tiken, başka bir şey söylemeye gerek yok. Neyse, kanala abone olup bu videoyu da sonuna kadar izlemeyi ve bir tane de like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.